Arkadaşlar merhaba. Zarf serimizin dördüncü dersiyle beraberiz. İngilizce'de zarflar yani adverbs'ler nasıl işliyor? Faydaları nelerdir? Ne işe yararlar? Arkadaşlar cümleyi büyütmeye yarıyorlar. Bir sürü soruya cevap veriyor bu edatlar. Fiile bir soru soruyorsun. Ona mükemmel bir cevap veriyor. Bugünkü zarflarımız zaman zarfları arkadaşlar. Zaman zarflarını konuşacağız. Bu sefer yani fiile when sorusunu soracağız. Yani ne zaman? Ne zaman gittin? Ne zaman yedin? Ne zaman oynadın? Ne zaman buluştun? Ne zaman buluşacaksın? Ne zaman buluşmuştun? Sorusunun tüm olası cevapları hakkında konuşacağız. Buradaki her şey birer adverb of time yani zaman zarfı. Bunların her birisi bazı zamanları daha çok seviyor. %100 tutmasa da %98 oranında tutuyor. Mesela şunlar arkadaşlar İngilizce'de present continuous yani şimdiki zamanı seviyorlar. I am going, onu seviyorlar. Bak now çünkü şimdi yaptığın bir şey. Ne zaman yapıyorsun? Şimdi yapıyorum. Ne zaman? Şu anda. At the present, at the moment. İkisi de şu anda demek. Currently, bu da şu anda demek. Bunların hepsi şu anda demek arkadaşlar. At the present, at the moment, currently. Bir de now var şimdi. Al bak, I'm working now, do not disturb me. Şu anda çalışıyorum, şimdi çalışıyorum, beni rahatsız etme. We're having a meeting at the present. Şu anda bir toplantımız var. Seni 10 dakika sonra arayabilirim. O şu anda ormanda koşuyor. Ben şu anda bir müşteriyle konuşuyorum. Bak şimdiki zaman. Bunlardan bazıları past simple'ı seviyor. Dili geçmiş zamanı seviyor. Went yani. I didn't go. Didn't'ler, went'ler. Fiilin ikinci hali. Bir zamanlar demekten. In the past, geçmişte. Last week. Bak hep geçmiş zaman. Last month, geçen ay. Yesterday, dün. The day before yesterday, evvelsi gün. 2 gün önce. 5 yıl önce. Bir zamanlar. Then. Bir zamanlar. Once upon a time, bir zamanlar. Aynı kapıya çıkıyor ikisi de. Aynı şeyler. Bu böyle daha böyle romanlarda, kitaplarda bu daha güzel geldiği kulağa geldiği için once upon a time diyorlar. Yani ben o zamanlar tecrübesiz bir mühendistim diyor değil mi cümle? Ben geçmişte Ankara'da yaşadım. Bak hep dili geçmiş zaman. Geçen hafta pazarda Ayşe'yi gördüm. Murat geçen sene üniversiteyi bitirdi. Dün onu görmedim.
Evvelsi gün işteydi. Ali 2 hafta evvel yeni bir iş açtı. Onlar 5 yıl evvel Almanya'dan Türkiye'ye taşındılar. 5 years ago, 3 years ago. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan iki tane kardeş varmış. Abi kardeş varmış. Tamam mı? Deli geçmiş zamanı seviyorlar. Future'ı sevenler var. Yani gelecek zamanı. Yakında diyorsun, değil mi? Yakında, geleceğe dair bir şey. Gelecekte, in the future. In a while, bir süre sonra. Next week, gelecek hafta. Next month, gelecek ay. Tomorrow, yarın. 10 minutes later, 10 dakika sonra. I will be there soon. Yakında orada olacağım. I won't make the same mistake in the future. Gelecekte aynı hatayı yapmayacağım. Gelecek zaman bak. I will be free as a bird in a while. Bir süre sonra bir kuş kadar özgür olacağım. There will be olacak. An important meeting next week. Gelecek hafta önemli bir toplantı olacak. They told us that they will solve the internet next month. Onlar bize interneti gelecek ay çözeceklerini söylediler. I will go to a picnic with my friends tomorrow. Yarın arkadaşlarımla pikniğe gideceğim. I will be able to help you 10 minutes later. 10 dakika sonra sana yardım etmem mümkün olacak. Ama şu anda meşgulüm. Bir iki tanesi present perfect'i seviyor. Have gone, has gone. Lately, son zamanlarda. Recently, son zamanlarda. Aynı şey. By then, o zamana kadar. Mesela I have eaten a lot lately. Ben son zamanlarda çok yemek yiyorum. Yemeği sürdürüyorum. Hala devam ediyor. I haven't seen her recently. Ben son zamanlarda onu görmedim. The thief has left the house by then. Hırsız o zamana kadar, yani onlar eve girene kadar çoktan ayrılmıştı. Hepsini sevenler, hepsini gelecek zaman, geçmiş zaman, geniş zaman, I go, do you go, geniş zamanı seven, hepsini sevenler var bir de bak. In the morning. Ne zaman? Sabahleyin. Ne zaman? Öğlenleyin. Ne zaman? Öğleden sonra. Ne zaman? Akşamleyin. Bak hepsi ne zaman sorusunun, when sorusunun cevapları. Ve cümlenin en sonuna koyuyorsun, oluyor, bitiyor arkadaş. Bunun yeri cümlenin en sonu. Ne zaman sorusunun cevabı noktadan önceye yazıyorsun İngilizce'de ya. Bu kadar.
Bu hafta, bu hafta gideceğim, bu hafta gittim. Değil mi? Hepsini diyebilirsin. Bu hafta geçmiş olabilir. Bu hafta gittim dersin. Öyle bir cümle kurarsın. Ya da bu hafta gideceğim dersin. Ya da bu hafta gidiyorum dersin. I am going this week diyebilirsin. Hepsini diyebilirsin yani. Bunlar hepsini seviyor. At the same time, aynı anda. For a while, bir süredir. İşte okuldan önce, moladan sonra. Hep, all the time. Always yani. For the first time, ilk defa. Ne zaman? İlk defa oluyor. For the last time, son kez benim başıma geliyor. Hepsi, bu bak gördüğün gibi bütün zamanlarda böyle yardırdım cümleleri, hepsine uyuyor. I woke up in the morning. Sabahleyin uyandım. We always, geniş zaman, go to lunch at noon. Biz hep öğlenleyin, öğlen yemeğine gideriz. You should study in the afternoon. Öğleden sonra ders çalışsan iyi olur. Should iyi olur. We will go to iftar in the evening. Akşamleyin iftara gideceğiz. I didn't sleep at night. Geceleyin uyumadım. We met them this week. Biz onlarla bu hafta buluştuk. Mesela cumartesi olmuş, hafta geçmiş işte. We finished the race at the same time. Yarışı aynı anda bitirdik. Ne zaman bitirdiniz? Aynı anda bitirdiniz. I haven't eaten pizza for a while. Bir süredir pizza yemedim. He hadn't finished his homework before the school. O okuldan önce ödevini bitirmemişti. The referee started the game after the break. Hakem molanın ardından, moladan sonra maçı başlattı. Ali eats unhealthy food all the time. Ali hep sağlıksız şeyler yiyor. I haven't seen her, özür dilerim. I have seen her for the first time in my life. Ben onu hayatımda şu anda ilk defa görmüş durumdayım. Ben onu ilk defa görüyorum kardeşim. Bu kadını, bu hanımı, bu bayanı. I'm telling you for the last time. Sana son kez söylüyorum. You must come to work on time. İşe vaktinde gelmelisin. Bitti gitti. Bunlara da bak, bütün bu kırmızı olanlara da zaman zarfı deniliyor arkadaşlar. Bu zaman zarfları böyle belli zamanları seviyor. Bazısı şimdiki zamanı seviyor. Bazısı geçmiş zamanı seviyor. Bazısı gelecek zamanı seviyor. Bazısı hepsini seviyor. Bu kadar. İngilizce'de adverbs of time. Atın cebe, not alın, not tutun. Geçmiş zamanda, gelecek zamanda önünde 200 tane fiillik liste var. Böyle böyle arkalarına cümlenin sonuna gelecek. Noktadan önce olacak. Arkadaş ne zaman? Dün. Geçmiş zamanda bir cümle yap. Ne zaman? Gelecek sene. Gelecek zamanda bir cümle yap. Bitsin gitsin. Bütün fiilleri böyle böyle bıcır bıcır evde tekrarla. Sonra böyle papağan gibi konuşmaya başla evde yani.
Çocuklar okumayı falan nasıl çözüyorlar yani evde? Böyle bakıyorlar, çalışıyorlar, çalışıyorlar. Sonra bir anda okumayı çözüyorlar. Ya da konuşmayı. Senin de İngilizceyi çözme vaktin geldi. Ama bunu başarabileceğin tek organ dilin. Bunu da unutma. Dilin çalışacak, söyleyeceksin. Çözeceğiz 2 dakikada İngilizceyi. Toplaşın. Kendinize iyi bakın.